Kardeşim bu sistem böyle olur. Bu radyatör. Radyatör uzun olmaz buraya kadar. Bu radyatöre intercooler olur.
Radyatör senin miydi? Senin arabanın değil mi o?
Bu klima radyatörü de onun değil. Bu da tamam. Fan davlumbazı. Fan tamam. Bak görüyor musun? Şimdi buraya bir tane fan mişiri gelecek yeni. Fan mişiri olmaz buna. Bir de fan davlumbazıyla motor fanını takacağız. Bu su hortumlarını görüyor musun? Buralardan girer. O ne buralardan döndürmüşler. Tabii şimdi bu soketler karşılamıyor. Soketleri de değiştireceğiz. Hava buradan girecek, buradan çıkacak ki araba. Zaten turbocu aradı demin. Turbo pertmiş pert. Turbo bitmiş, dağılmış. Wastegate'i dağılmış, kartı dağılmış, içi dağılmış. Ya nasıl yürüsün bu arabaya? Ama bak ben sana bu arabayı nasıl yürüteceğim. Sen de gör.